Merhabalar, Anne İşleri Ev kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. E, şu an pazarlarda çok taze, çok güzel bezelyeler bulabiliyorsunuz. Bugün de bezelyelerimizi iki yöntemle buzlukta saklama yöntemi anlatacağım. Bunları ben iki çeşit saklıyorum. Siz hangisini beğenirseniz o çeşit saklayın diye size iki çeşidini anlatacağım. Kendisi küçük ama içleri böyle dolu dolu çok güzel bezelyeler buldum, aldım bakın. Bayıldım bunlara. İrilikleri falan da çok güzel. Çok büyük olmasına gerek yok. Dediğim gibi bunları iki çeşit yöntemle size bugün anlatacağım. Bezelyelerimin hepsini ayıkladım. bir kilo bezelyeden bu kadar iç çıktı bakın. Şimdi bunu bu bezelyemde iki çeşidi de anlatacağım size. Şöyle e, güzel bir buzdolabı poşetini alıyorsunuz. İçini dolduruyorsunuz. Ne kadar yapacaksanız, mesela bir salatalara falan koymalık yapıyorsanız birer avuç yeterli olacaktır. Şöyle düzleyin. Bakın ben e, bu tür bezelye, fasulye gibi şeyleri hep böyle düzleyerekten yapıyorum. Şöyle yanlara doğru kaydırın. Bir bir üstüne fazla getirmiyorum. Şu şekilde düzleyin ve dolabınıza e, bir tabak veya bir tepsi, tepsi üstüne de koyuyorum. Ben üst üste koyuyorum. Sonra donduktan sonra zaten çok kolay olduğu için bunlar böyle donduktan sonra açıyorum. Hepsini şöyle tanelenmiş oluyorlar zaten. Artık birbirlerine değmiyorlar. Hepsi tane tane oluyor. O zaman isterseniz yine öyle saklayabileceğiniz gibi ağızlarını e, topaklayıp şöyle üst üste bir köşeye de yığabilirsiniz. Ama ben genelde dediğim gibi şöyle düzlüyorum. Böyle donduktan sonra bu şekilde, yani donmuş haliyle de bu şekilde de üst üste saklayabiliyorsunuz. Şimdi aynı bezelyelerimden hemen haşlama yöntemini göstereceğim. İki çeşit de dediğim gibi yapıyorum ben. E, bu donmuş yöntemi dolaptan çıkarttığınız anda hemen ocakta kaynayan, hiç e, açılmasını beklemeyin. Bunları yıkamadan koyuyorum ben. Şu an ayıkladığımda koyuyorum. Hemen çeşmenin altında buzdan çıkarttığınızda buzluktan açılmadan güzelce yıkayın. Kaynayan suyun içine atıp haşlayın. Yemek yapacaksanız da yine yıkayın önce, sonra. Yok ben yıkayıp koymak istiyorum derseniz siz bilirsiniz. İsteyip yıkayıp da, yıkayıp da koyabilirsiniz ama aralarında çok buzlanma oluyor. İyi kurulamanız gerekiyor. O yüzden yıkamıyorum ben. Şimdi haşlama yöntemine geçiyorum. Ocağa iki litre kadar su koydum, kaynıyor. Ocağımızın başına gidelim. Şimdi burada iki litre suyum kaynıyor. Buraya süzgecimi ve tenceremi hazırladım. Bir başka kaba da şöyle göstereyim. Buzlu su hazırladım.
Şimdi öncelikle bezelyelerimi tamamını kaynayan suyuma atıyorum. bir kilo bezelye vardı burada. Kaynasın biraz, bekleyelim. Bezelyemiz ortalama beş dakikadır kaynıyor. Bakın. Hemen hemen de oldu sayılır. Hemen bir tane bakıyorum. Evet. Hazır şu anda. Çünkü ne pişirecekseniz onu pişirirken de biraz pişireceksiniz ocakta. O yüzden hemencecik ben bunları alıyorum. Pasta, ıı, salatalar falan için yapacağınız zaman birkaç dakika daha bekletebilirsiniz. Ama yemeklik olduğu için ben bunu alıyorum şu anda. Bu yeşil rengi korumak için de biliyorsunuz bir kaba soğuk su hazırladım, buzlu su. Hemen onun içine koyacağım buradan da. O zaman e, bu rengini kaybetmiyor. Eğer bunu hemen soğuk suya koymazsak yeşil rengini kaybediyor ve e, matlaşıyor. O yüzden hemen ben bunu soğuk suya koyuyorum. Buz gibi suya daha doğrusu. Ve kalanlarını da almaya devam ediyorum. Kapatayım altını ocağımın önce. Çok iyice öldürmeyin çünkü e, buzdolabında da nedense bazı nohut, fasulye falan gibi şeyler çabuk kendini bırakıyorlar. Pişerken dağılıveriyorlar. Ben o görüntüyü hiç sevmiyorum. O yüzden hemencecik bunları az bir haşlamak yeterli oluyor. Şimdi bu kalan da şurada lavabomda süzeyim. Tamamını süzdüm ve tezgahıma getirdim. Bakın böyle yemyeşil kalacak bu şimdi. Gördünüz mü? Az daha bekletseydim veya açıkta dursaydı kahverengileşmeye başlayacaktı. O yüzden hemen buzlu suyu alırsanız böyle yemyeşil çok güzel bezelyeleriniz olacaktır. Bunları şimdi birkaç dakika sonra ben iyice süzeceğim ve yine buzdolabı poşetlerimize koyup dolaba kaldıracağız. Yalnız biraz süzüp bekletmek istiyorum. İyice suyu gitsin istiyorum çünkü. İyice beklettim. Bakın biraz daha havlu kağıtla şöyle nemini alacağım. Aslında daha bekletebiliriz ama ben beklemek istemiyorum şu an. Çekimim bitsin istiyorum. Yani bunu iyice kurulamanız çok önemli. Buzlu buzlu kalmaması için, buzlanmaması için. Bakın artık fazla nemimiz de kalmadı. Peçetem bile kuru kalıyor çünkü. iki üç peçeteyle kuruladım çünkü ben bunu iyice. Şimdi başlayalım poşetimizin içine doldurmaya. Yine bunu istediğiniz oranda. Neye kullanacaksanız o ölçüde. Böyle birkaç tane böyle az az yapın. Bunlar salata türü şeylere koymak için iyi olur. Şöyle aşağı alayım. Az az koyduğunuz zaman salatalara, yapacağınız herhangi ne yapacaksanız pilavlara falan koymak için bu şekil koymanız uygundur. Aynen yine çiğ yaptığım gibi bu şekilde koyun. Eğer e, çok yapacaksanız o zaman hemen büyük boy poşetimizi alıyoruz. Bir yemeklik koyduğumuzu düşünelim.
Ve içini dolduralım. Yine elimle alayım şöyle. Kaç kişilik yapmayı düşünüyorsanız veya az az koyun, iki poşeti birden açarsınız, o da olur. Yani illa hepsini doldurmak zorunda değilsiniz. Şimdi bu bir yemeğe yeter. Bunun içine biraz havuç, biraz patates, biraz kıyma. İsterseniz kuşbaşı, nasıl isterseniz. Şöyle yayvanlaştırın dediğim gibi. Toplayın. Yine aynı şekilde. Bakın böyle bir küçük tahtanın üstüne üst üste. Bakın böyle korun ben. Bunlar bu şekilde dolapta donarlar. Yine dediğim gibi erimesini beklemeden kullanıma geçmenizi tavsiye ediyorum. Evinizin huzuru bereketi daim olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.